Hasbahçe T V'den merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Malum yedi Ekim'den itibaren İsrail denen terör devleti Filistin'de zulüm uyguluyor, soykırım uyguluyor ve savaşın şiddetini günden güne arttırıyor. Dünyada batıdan birçok ses duyuyoruz. Türkiye'den de birçok ses duyuyoruz ama yeterli değil. Cenab-ı Hak Asr suresinde şöyle buyuruyor. Önce Arapçasını sonra mealini vereceğim inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Mealen, Asra yemin olsun ki insanlık hüsrandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı tavsiye edenler bunun dışındadır. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Cenab-ı Hak burada bize şunu buyuruyor. İnsanlık bugüne göre olursa bakarsak hüsran içindedir. Çünkü ortada bir zulüm var. Sesimizi çok yüksek çıkartamıyoruz. Bize buyuruyor ki hüsrandasınız. O zaman biz ne yapmamız gerekiyor? Salih amel işlememiz lazım. Nedir salih amel? Bugün elimizden ve dilimizden neler yapabileceksek onları yapmamız gerekiyor. Boykotsa boykot, eylemse eylem. Her günümüzü eylem ve boykotla geçirmemiz lazım. Buradan da devlet adamlarımıza ve İnsan Hakları Mahkemesi'ne sesleniyoruz. Lütfen bu zulmü durdurun. Bu savaşı durdurun. Yoksa Allah'ın gazabı çok yakındır. Allah'a emanet olunuz. Ma'selam. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.